Noktasında da. Evet, sizleri tanıyalım.
Benim ismim Mehdi Yılmaz Mehmet abi.
Davul çalıyorsunuz.
Davulcuyum abi.
Peki sizler zurna çalıyorsunuz.
Benim ismim Ali Yılmaz Mehmet abi, zurna çalıyorum.
Benim ismim Zülfikar Kaplan, zurna çalıyorum Mehmet abi.
Şimdi zurna dediniz, benim köy otobüsü diye bir programım vardı. Barak yöresinde o güzel kültürümüzü ekranlara yansıtırken bir baktım aşiretler birbiriyle kavga ettiler. Ne oldu filan dedik, araladık kendilerini. Ağa dedi, zurnadan sövdü bana dedi. Yani diğer arkadaş diğer arkadaşına zurnadan küfür etmiş, sövmek küfür etmek anlamında. Peki şimdi size sormak istiyorum. Zurnadan nasıl sövülür? Veya zurnadan sövmek nasıl?
İşte efendim harbi zurnada sövülmez. Zurnada şu şekil etmek, bunu yapmak herhangi bir yana sövmek falan anlamına gelmiyor. Bu sadece nedir misal? Karşıdaki misal davulcuya, herhangi bir zurnacıya işaret vermektir. Onu çağırmak anlamındadır yani. Herhangi misal diyelim ki ne davulcu değişecek. O misal ona işaret, zurnayla işaret verekten onu çağırır.
Evet.
Herhangi zurnacıyı çağırır, davulcu çağırır. Bu anlama gelir. Herhangi bu kötü bir anlama gelmez. Bunun bir kötü anlamı yoktur yani.
Peki o kavganın sebebi o zaman neydi?
Kavganın sebebi vallahi biz de bilmiyoruz.
Peki.
Belki genlere karşı biraz kötü anlamına gelmiş olabilir. Ama halbuki bunun bir kötü anlamı yoktur.
Peki şimdi siz bir işaret verin zurnadan.
Zurna bak misal işaret diyor misal kendisine.
Diğer arkadaşım da
Bakın misal zurna değişti hemen. Bakın.
Aynen.
Bakın zurna değişti. Mesela ben yoruldum, bu adamı çağırdım. Benim yanıma bu adam geldi direktmen. Şimdi yarım saat bu zurna çalacak.
bu zurna dili mi?
Evet, bu zurna dilidir.
Peki.
Davulda da ayrıyeten bir dil vardır. Bakın.
O ne demek?
Bu da gel demek yani.
Bu da Mehmet abi hemen direkt kendi karşı taraftan biz yorulduk veya gel veya ki bir misafir geliyor karşı taraftan ağa geliyor.
Çağır gel.
Ağayı ver ben görmüyorum öbür görmüyor. Ha bizim arkadaş oturuyor zaten dinlenmiştir. Direkt gelene deriz ki ağa geliyor buyur karşıla.
Evet. Karşılasın, şeyini de avantasını da alsın değil mi?
Ha bahşişimizi alsın. Ha bu budur Mehmet abi.
Bu anlama gelir
Bahşişini alsın.
Zaten o anlamdadır.
genelde.
Bu güzelliktir bizim için.
Bazen de işte işaret vermemizin anlamında da mesela zurnadan işaret verdiğimizde direktmen ya bakarsınız ya karşılama geliyordur.
Evet.
Ya davulcu yoruldu gel davul değiş anlamında. Misal. Yani bu anlama gelir. Herhangi bu zurnada öyle bir herhangi sizin dediğiniz küfür, şu bu öyle bir şey yoktur.
Evet, ağa diyor, zurnadan bana sövdü diyor.
Yok ki öyle bir şey yok ya, olamaz ya.
Peki şimdi ekran başındaki tüm değerli dostlarımızı böyle bir halaya kaldıralım. Bir fasılla başlayalım, bir oyun havasıyla bitirelim. Görelim sizi. Bakalım zurnalarımızın da marifeti ne olacak? Buyurun.
Buyurun kalkalım ağalar halaya.
Ları yanardı, vay babam, ları yanardı. Ama Kadir'in şavkına da vay babam, bülbülleri konardı, aman konardı. Aman altın arabası, sırtı samur kürkley, kendi yanımda çok kıymetli. Nice oldu da eski beyler, ağalar, beyler. Aman nice oldu, nice oldu. Aman altın arabası, sırtı samur kürkley, kendi yanımda çok kıymetli. O gümüşü zurna çalan aptallar nice oldu. Ağalar, beyler, nice oldu.
Ağzına yüreğine sağlık. Sanırım arkadaşın zurnasını patlattınız bir ara.
Aynen.
Susturdunuz onu.
Abi. Evet, öyle oldu. Arkadaş az daha susmayacaktı. Biraz daha mecbur susturmak zorunda kaldık.
<laughs> Ağzınıza yüreğinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz Mehmet abi.